Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Sınavı kazandıran özel sorular serimize devam ediyoruz. Bugün 14. dersimizi işleyeceğiz. Yine çok önemli sorular çözeceğiz. Arkadaşlar bugün 10 tane soru çözeceğiz. 10'da 8 yapmaya özen gösterin. Maksimum 2 tane yanlışınız olsun. Olur mu arkadaşlar? Hemen başlayalım. Birinci sorumuz ile. Birinci sorumuz İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre kurul toplantısının gündemi, yeri, günü ve saati kurul üyelerine toplantıdan en az kaç saat önce bildirilmelidir? 6, 12, 24, 36, 48. Cevap sizde. İSG kurulları ile ilgili bir soru ÖSYM sürekli soruyor arkadaşlar. Tüm sınıflara. Burada kurul toplantısının günü, yeri, günü ve saati kurul üyelerine arkadaşlar 2 gün önce yani 48 saat önceden bildirilmelidir. Birinci sorumuzun cevabı 48 olacaktır. İkinci sorumuz. 4857 sayılı İş Kanunu'na göre işçinin iş yerinde kaç günden fazla hapisle cezalandırılan ve cezası ertelenmeyen bir suç işlemesi halinde haklı sebep süreci uygulanır. Yani fesih sebep süreci uygulanır. 3, 5, 6, 7, 10. Arkadaşlar cevap sizde. C seçeneğiyle A seçeneğini aynı yapmışız ama düzelteceğiz. Burada iş yerinde kaç günden fazla hapisle cezalandırılan işçinin iş akdi doğrudan feshedilir. Bununla ilgili bir soru sorulmuştur. Cevap sizde. Cevabı bakalım arkadaşlar. Cevabımız 7 gün olacaktır. Normalde gözaltına alınırsa işçi normalde arkadaşlar kıdemine göre fesih süreleri dikkate alınır. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar 0-6 ay 2 hafta feshedilmesi gerekiyor gibi 6 1,5 4 gibi gözaltı durumu sorulsa fesih süresini ele alacağız. Ama hapis sorulursa iş yerinde olan cezası mesela hırsızlık yapabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum bir yaralamaya iş yeri arkadaşını yaralamaya yönelik bir durum olabilir. İş yeri dediği için 7 gün. Gözaltı durumu deseydi fesih süresine ilişkin fesih süresi bildirimlerine bakacaktık. Bu sorumuzun cevabı 7 gün olacaktır. Üçüncü soru. Yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğine göre meskun mahallerde, topluma açık yerlerde kazı işlerinin üzerinden geçilmesini sağlamak için kullanılan ahşap veya metalden her iki tarafı korkuluklu geçitlerin asgari genişliği kaç santimetre olmalıdır? 40, 50, 60, 70, 80. Cevap sizde arkadaşlar. Arkadaşlar, kazı işlerinde geçit sorulduğu için cevabımız 80 santimetre olacaktır. Dikkat edelim, iskele sorulsaydı 60 olacaktı. Kazı 80, iskele 60. Bu şekilde kodlama yapalım. Dördüncü sorumuz. Çalışanın ölümü veya maluliyeti ile sonuçlanan bir iş kazası ya da meslek hastalığında ihmali yargı kararı ile kesinleşen iş güvenliği uzmanının veya iş yeri hekiminin yetki belgesinin durumu ile ilgili doğru husus hangisidir? 3 ay süreyle belgesi askıya alınır. 6 ay süreyle belgesi askıya alınır. 1 yıl süreyle belgesi askıya alınır. 3 yıl süreyle belgesi askıya alınır. Belge tamamen iptal edilir. Arkadaşlar, cevap sizde. Arkadaşlar, bu soru aslında biraz daha güncel bir sorudur. Bolu Kartalkaya Oteli'nin yangınından sorumlu iş güvenliği uzmanına hapis cezası verilmiştir. Ama yönetmelikler, kanunlar açıktır. Yönetmelik ve kanunlar diyor ki çalışan ölümü ve maluliyetiyle sonuçlanan bir kaza varsa ve hekim ve uzmanda kusur varsa belgesi 6 ay süreyle askıya alınır. Yönetmeliklerde bu şekilde geçiyor. Bu kararı veren hakimleri, bilirkişileri arkadaşlar yönetmeliklerimizi okumalarını istiyoruz. Cevabımız 6 ay süreyle askıya alınır olacaktır. Beşinci soru. Ebola virüsü hangi sınıf biyolojik etkenlerdendir? Grup 1, Grup 2, Grup 3, Grup 4, henüz sınıflandırılmamış. Cevap sizde arkadaşlar.
Arkadaşlar, Ebola virüsü etkili korunma ve tedavisi yoktur. Grup 4'te yer alır. Tüm virüsler değil ama genel olarak virüsler grup 4'te yer alır. Bu şekilde kodlamıştık. Ebola virüsü, Kırım Kongo kanamalı ateşi, Marburg virüsü gibi saygıdeğer arkadaşlar. Altıncı soru. Basınçlı kaplar et kalınlığı kapların ortam sıcaklığında azami çalışma basıncının en az kaç katı? Basınca dayanabilecek şekilde kalıcı çevresel deformasyon faktörü yüzde kaçtan fazla olmamak üzere dayanabilecek öngörülecek tayin edilir. Arkadaşlar, et kalınlığı basıncı, dayanıklılık basıncı sorulmuştur. Cevap sizde arkadaşlar. Arkadaşlar, bakın bu soruda spesifik bir sorudur. Öğrenmenizi istiyorum. Dayanıklılık testlerinde 5 katı ve %1'den fazla olmayacak şekilde dayanabileceği öngörülerek tayin edilir. Yani genelde 5 kat sorusu soruluyor. Basınçlı kaplarda dayanıklılık gördüğümüzde cevabımız 5 olacaktır. Not almanızı istiyorum. Yedinci soru. İş güvenliği uzmanlarının görev yetki sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliğe göre tehlikeli sınıfta yer alan ve 4000 çalışanı olan bir iş yerinde tam gün çalışacak en az kaç iş güvenliği uzmanı görevlendirilir? 3, 4, 6, 8, 12. Cevap sizde arkadaşlar.
Arkadaşlar, cevaba bakıyoruz hemen. Tehlikeli sınıf dediği için ve 4000 çalışan dediği için cevabımız 8 olacaktır. Bildiğimiz üzere 250, 500, 1000 kuralımız var. Yani çok tehlikeli, tehlikeli, az tehlikeli sınıfta tam zamanlı İGO görevlendirilmesi. Arkadaşlar, tehlikeli sınıf demiş, 4000 çalışan demiş. 500'e böldüğümüzde cevabımız 8 olacaktır. Sekizinci soru. Ergonomik tasarımda insan vücut ölçülerini konu edinen bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Antropometri, fizyoloji, biyomekanik, hematoloji, histoloji. Cevap sizde arkadaşlar. Arkadaşlar, ergonomi insan vücut ölçüleri bilim dalı antropometridir. ÖSYM tarafından birkaç defa tüm sınıflara sorulmuştur. Tabii kolay bir soru biliyorum ama yine de bilmeyen kişiler vardır illaki aramızda. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Maden iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmenine göre 8 saatlik çalışma için müsaade edilen en yüksek hidrojen sülfür oranı kaç ppm'dir? 0.2, 0.5, 2, 20, 50. Cevap sizde arkadaşlar. Arkadaşlar, burada maden konusunda havalandırma konu başlığı sıkça soruluyor. Havalandırma konu başlığında hidrojen sülfür oranı maden yönetmeliğine göre maksimum 20 ppm'dir. Bilginiz olsun arkadaşlar. 10. ve son soru. 10. ve son soruya geçmeden önce arkadaşlar açıklama kısmında bir link bıraktım. Google yorum linkidir. Bizim şirketimiz için önemli arkadaşlar. Yorum yapmasanız bile yıldız notu bırakırsanız çok memnun olurum. 10. soruya bakalım hemen. İş sağlığı ve güvenliği ve çalışma ortamına ilişkin sözleşme kaç sayılı ILO sözleşmesidir? 87, 147, 155, 161, 187. Cevap sizde arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu soru birkaç defa sorulmuştur. ÖSYM ILO sözleşmenin numarasını soruyor arkadaşlar. En önemli iş sağlığı ve güvenlik çalışma ortamına ilişkin sözleşmemiz 155 nolu sözleşmedir. İSG çerçeve 187, sağlık ile ilişkin sözleşmede 161'dir. Dipnot olarak kaydedelim. Arkadaşlar, inşallah bu testimizde 10'da 10 vardır ama en güzel sonuç 10'da 8'dir arkadaşlar. Bilginiz olsun, 10'da 8 yapan kişinin bilgi düzeyi çok iyidir diyebiliriz. Yorum kısmına yazabilir misiniz? Kaç doğru yaptınız ve sorular arkadaşlar hoşunuza gidiyor mu? Bu şekilde size fayda sağlıyor mu? Bunu da öğrenmek istiyoruz. Yorum kısmına yazarsanız memnun oluruz. Hoşça kalın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.